Değerli belediye başkanımız, çok değerli basın mensupları, çok kıymetli hemşerilerim, çok kıymetli yol arkadaşlarım, dava arkadaşlarım, hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. 30 Mart 2014 yılında Türkiye genelinde yapılacak olan mahalli idareler seçimleriyle ilgili süreç partimiz açısından 1 Ekim itibariyle başvuruları başladı ve 1 Kasım itibariyle başvurular sona erecektir.
Ömer geç.
Bu bağlamda bugüne kadar partimize Merkez Belediye Başkanlığı için başvuran aday sayısı 6 oldu. Bugün de mevcut belediye başkanımız Sayın Yüksel Çakır'ın partimize başvurusu üzerine burada bulunuyoruz ve bugün de kendilerinin zat-ı âlilerinin başvurularını kabul ediyoruz.
Ömer çık.
Bu başvurunun Erzincan'ımıza, ilimize, beldelerimize, tüm hemşerilerimize hayırlı olmasını diliyorum. Kendisini tebrik ediyorum. Bu yolda uzun yıllar siyaset yapmış bir kardeşimiz. Kendisinden gerçekten bu dönem içerisinde de başarılı çalışmalar oldu. Ben kendisini de tekrar basın huzurunda kutluyorum. Bu kutlu yolculukta tabii ki bizim Erzincan'da 6 tane şu ana kadar başvurusu olan aday adayımız var. Ben bu arkadaşlarımıza da gerçekten bu süreç içerisinde kırmadan dökmeden, huzur içerisinde, birlik beraberlik içerisinde kimsenin kişisel haklarına saldırıda bulunmadan gayet medeni bir şekilde bu süreci yürütmelerini arzu ediyorum, diliyorum, temenni ediyorum. Ayrıca bu yarışta 2014 yerel seçimlerinde tabii ki sadece AK Parti bu yarışa girmiyor. Birçok siyasi parti de girecektir. Ben Erzincan'da diğer partilerden de aday olan arkadaşlarımıza yine aynı şeylerle tavsiyeler ve önerilerde bulunarak onların da hayırlı çalışmalar yapmalarını, seçimlerin onlar için de, Erzincan'ımız için de, hepimiz için hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Tekrar başkanımızın <laughs> başvurusunu kabul ediyoruz.
Evet.
Allah hayırlı uğurlu etsin diyoruz.
Evet.
Alındı belgesi Sayın Başkanım.
Çok kıymetli
İl Başkanı, değerli il başkan yardımcılarımız, kıymetli Merkez İlçe Başkanımız, kadın ve gençlik kollarımızın çok kıymetli başkanları ve yönetim kurulu üyeleri, kıymetli katılımcılar, değerli basın mensupları, bugün sürdürmekte olduğumuz 2009 Mart ayı itibariyle Erzincan halkının bizlere büyük teveccüh ve desteğiyle, duyduğu güvenle yürütmekte olduğumuz Erzincan Belediye Başkanlığı görevine yeniden Erzincan halkına hizmet etmek, Türkiye'mizin kendisine koymuş olduğu 2023 hedefine doğru milletimiz ve ülkemiz emin adımlarla ilerlerken biz de aynı şekilde Erzincan'ımızı bu hedefe yaklaştırmak adına çalışmalarımızı devam ettirmek ve Erzincan halkına hizmet etmek noktasında durmak yok, hizmete devam diyoruz. Ben de bu vesileyle Cemalettin Başsoy Bey ve Erzincan Merkez Belediye Başkan aday adaylığına başvurmuş olan bütün aday adayı arkadaşlarımı canı gönülden, yürekten kutluyorum. Hayırlı bir yarış olmasını diliyor, temenni ediyorum. Kazananın Erzincan'ımız, Erzincan halkı ve Türkiye'miz olmasını Yüce Mevla'dan niyaz ediyor. Katıldığınız için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyor. Sizin vesilenizle Erzincan halkına da en içten, en kalbi selam ve saygılarımı sunuyorum. Bitti arkadaşlar. Evet.
Valla Selçuk'un
Adaylığı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Onları daha sonra değerlendireceğim. Daha aday aday olmadı. Zamanı var olmamak için. Sonra
Birlik beraberliğin simgesi.
başka? Burası Erzincan bak.
7'den 77'ye Erzincan burada.
Alevisi var. Milliyetçisi var. Muhafazakarı var. Dindarı var. Evladımız var. Genç hanımefendi var. Engelli kardeşimiz var. Burası Erzincan. Burası Türkiye, burası milletimiz.
Tamam mıyız arkadaşlar? Buyurun başkanım.
Çok kıymetli basın mensuplarımız, Kıymetli Erzincan halkı, çok kıymetli kardeşlerim, 4,5 yıl önce toplumun tüm kesimlerinin duyduğu güven ve şahsımıza vermiş olduğu destekle Erzincan halkına hizmet etme onur ve şerefine nail olduk. Bu onur ve şerefe layık olabilmek için ve bugünün değil, geleceğin kentini kurabilmek için gece gündüz demeden, durmadan, yorulmadan, bıkmadan, usanmadan çalıştık ve çabaladık. Önce Cenab-ı Hakk'ın yardımı, Erzincan'daki halkımızın duaları, Erzincan basınının, 25 mahalle muhtarımızın, tüm sivil toplum kuruluşları, dernek ve vakıfların, meslek kuruluşları, siyasi partilerimiz, kurum ve kuruluşların, bütün kamu kurum ve kuruluşlarının, ordumuzun ve emniyet teşkilatımızın yönetici ve mensuplarının, Erzincan Üniversitemizin paydaş olmasıyla Milletvekilimiz Sayın Sebahattin Karakelle Beyefendi ve Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanımız Sayın Binali Yıldırım Beyefendi'nin, tüm kabinedeki bakanlarımızın ve ülkemizdeki istikrarın teminatı olan Genel Başkanımız Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan Beyefendi'nin destek ve katkılarıyla Erzincan Belediyesi'nde çalışan işçisinden memuruna, müdüründen başkan yardımcısı olan arkadaşlarımıza ve bizimle birlikte çalışan tüm ekibimizle birlikte 4,5 yıl önce yine burada seçim beyannamesi içerisinde yer verdiğimiz yüzlerce proje ve çalışmayı hep birlikte hayata geçirdik. Kısa, orta ve uzun vadeli belirlediğimiz hedefler önce iyi niyetimiz, ardından Erzincan halkının bize vermiş olduğu destek ve duymuş olduğu güvenle, arkadaşlarımızın gayret ve çabalarıyla uzakken yakın, zorken kolay oldu.
Dönüşüm projeleri kapsamında 35 yıllık Çarşı Mahallesi kentsel dönüşümüne karşılık 2,5 yıl gibi kısa bir sürede gerçekleştirilen Taksim Mahallesi kentsel dönüşüm projesi, Araştırma Hastanesi ve kuzeyinde gerçekleştirilen Esentepe bölgesi kentsel dönüşüm projesi, Karayolları Şube Müdürlüğü'nün yer aldığı kampüste gerçekleştirilen dönüşüm projesi, şehirler arası otobüs terminalinin taşınmasıyla birlikte gerçekleştirilen dönüşüm projesi, toplu taşıma araçlarının ve kent içi ulaşımın dönüştürülmesine yönelik çalışmalar, sanayi sitesinin altyapısının üst yapısının tamamlanmasıyla birlikte sanayi sitesine yönelik gerçekleştirilen çalışmalar, çevresel dönüşüm projeleri ve her mahalleye neredeyse 5 yeni park yapılmasını içeren yeşil alan çalışmaları, kent içi yaşam alanları olarak nitelendirdiğimiz kaldırımlar, yayaların kullandığı mekanlar ve bununla birlikte yaşam alanlarına yönelik dönüşüm projeleri, Buğday Meydanı'nda şehrin muhtelif yerlerindeki seyyar satıcıların bulunduğu noktalar ve özellikle hırdavatçı ve tablacı diye nitelendirdiğimiz kardeşlerimizin hizmetlerini yapabilecekleri alanlarla ilgili dönüşüm, taksi durakları, büfeler ve buna benzer dönüşüm projeleri, binaların dış cephelerinde tabela ve yenileme ile ilgili Alparslan Türkeş İş Merkezi gibi, Vakıflar İşhanı gibi bölgelerde ve binalarda yapılan dönüşüm projeleri, otopark ve ulaşım sistemlerine ait yürüttüğümüz dönüşüm projeleri, Ekşisu'da ve kent ormanında sürdürdüğümüz çalışmalarla gerçekleştirdiğimiz dönüşüm, Barış Manço, İnönü ve Atatürk Parkı'nda gerçekleştirilen çalışmalar, Saat Kulesi ve Aşıklar Caddesi'nde sürdürdüğümüz düzenleme çalışmaları, okul bahçeleri, ibadethaneler ve cemevine yönelik sürdürdüğümüz çevre düzenlemesi çalışmaları, kamu binalarına ve beraberinde iş merkezi ve iş hanlarının sahanlık ve çevre düzenlemelerine dair çalışmalar, Devlet Demiryolları Gar Binası çevre düzenlemesi ve yol düzenleme çalışmaları, mezarlık ve türbeler beraberinde fidan ve çiçek satış noktalarına dair yapılan çalışmalar.
Yine altyapı ve üst yapı projeleri kapsamında can suyu, içme suyu, atık su, arıtma projesi, doğalgazın tüm konutlara, her yerde doğalgaz, her yere doğalgaz anlayışıyla yürütüldüğü altyapı çalışmaları, TEDAŞ'ın havai hatların yer altına alınması, beton direkler yerine galvaniz direklerle değiştirildiği altyapı çalışmaları, Türk Telekom'un ve TürkSat'ın yürüttüğü altyapı çalışmaları, otomatik sulama sisteminin kurulumuna yönelik altyapı çalışmaları, gençlerimizin ve halkımızın spor yapacağı alanlara dair sentetik futbol sahası gibi ve buna benzer alanlarla ilgili yürütülen altyapı çalışmaları ve bunun sonrasında yol genişletme, kaldırım çalışmaları, 100 kilometre asfalt, 200 kilometre kaldırım yapım çalışmaları ve beraberinde muhtar evleri, galericiler sitesi, şehirler arası otobüs terminali ve bununla birlikte sosyal, kültürel ve idari yapıda yürütülen çalışmalarla birlikte Erzincan'ımızı marka şehir yapma hedefine doğru adım adım ilerledik ve yaklaştık. Görev başında olduğumuz 1620 gün boyunca büyüklerimizin ifadesiyle acılar paylaşıldıkça, üzüntüler paylaşıldıkça azalır, sevinçler, mutluluklar ise paylaşıldıkça çoğalır anlayışıyla Erzincan halkının ayrım yapmaksızın bütün toplumun kesimlerinin acısı acımız, sevinci sevincimiz, tüm toplumun kesimleri içerisinde birliğimiz oldu, beraberliğimiz oldu. Birlikte sevindik, birlikte üzüldük. Alevi kardeşlerimiz, milliyetçi kardeşlerimiz, muhafazakar ve dindar kardeşlerimizle birlikte bir olduk, beraber olduk. 4,5 yıldır hep birlikte Erzincan olduk. Görev süremiz boyunca yürüttüğümüz tüm çalışmalar sırasında bilerek veya bilmeyerek incittiğimiz tüm vatandaşlarımızdan helallik istiyorum. Şahsıma yönelik söylenenler, yapılanlardan dolayı eğer üzerimde hakları varsa, hakkım varsa herkese hakkımı ana sütü gibi helal ediyorum. Erzincan bugün geldiğimiz noktada Geçmişten bugüne Refik Aras gibi, Nedim Muradoğlu, Adnan Ercan, Talip Kaban, Erkan Karaman ve Mehmet Buyruk Beylerin, Ali Kemali gibi, Metin İlyas Aksoy gibi, merhum valimiz Sayın Recep Yazıcıoğlu Beyefendi gibi, Abdülkadir Demir, Selman Yenigün ve Abdurrahman Akdemir Beyefendi ile birlikte görev yapan tüm valilerimizin, milletvekilimiz Sayın Sebahattin Karakelle ve tüm milletvekillerimizin, Yıldırım Akbulut Beyefendi ve Binali Yıldırım Beyefendi ile birlikte tüm devlet adamlarımızın ilimize hizmet etmiş ve eden, edecek olan tüm hizmet adamlarının şehrimize yapmış oldukları hizmetlerden dolayı kendilerine şahsım ve tüm hemşerilerimiz adına teşekkür etmeyi de bir borç bilirim. Geride bıraktığımız 54 aylık süre içerisinde tamamladığımız projeler ve çalışmaların yanında haliyle takip ettiğimiz, belki yeni başlatmak üzere olduğumuz projelerimiz de var. Bu projelerin gerçekleşmesiyle birlikte hedefe daha da yaklaşacağız. Bu anlamda görev üstlendiğimiz geçmiş yıllarda siyaset yaparken akabinde milletvekili adayı olduğumuz, ardından belediye başkanlığı görevini bize halkımızın verdiği günden daha heyecanlıyız, daha azimliyiz ve daha kararlıyız. Bununla beraber daha da tecrübeliyiz. Yaptığımız çalışmalar sırasında ve sonrasında Erzincan'ın tüm kesimlerinden aldığımız geri dönüşler, 54 aylık kamuoyu yoklama ve anketlerinden elde ettiğimiz neticeler ve sonuçlar, teşkilatımız ve genel merkezimizdeki yetkililerimizle yapmış olduğumuz birebir görüşmeler, Milletvekilimiz Sayın Sebahattin Karakelle Beyefendi, Bakanımız Sayın Binali Yıldırım Beyefendi ile yapmış olduğumuz değerlendirmeler sonrasında başlattığımız projelerin devamı için altyapı çalışmalarının kesintiye uğramadan tamamlanabilmesi için 54 aylık süre içerisinde toplumun tüm kesimleriyle birlikte sağladığımız barış ve kardeşlik ortamının devamı için hazırlığını tamamladığımız 15 Kasım 2013 günü 13 Şubat Kapalı Spor Salonu'nda Erzincan halkı ve kamuoyuyla paylaşmayı planladığımız 10 yıllık yerel kalkınma planı ve mega projelerimizin hayata geçirilmesi için bugüne kadar olduğu gibi bir olacağız, beraber olacağız, hep birlikte Erzincan olacağız. Birlikte başladık, birlikte başardık. Durmak yok, hizmete devam. Her şey Erzincan için, her şey Türkiye için. Bu duygu ve düşüncelerle Erzincan'ımıza hizmet için yola çıkmış ve çıkacak olan bütün siyasi partilerin aday adaylarını yürekten, canı gönülden tebrik eder. Sürecin Erzincan halkı, Erzincan'ımız için hayırlı olmasını diler. Tüm vatandaşlarımıza yürekten selam ve saygılarımı sunarım. Her şey Erzincan için, her şey Türkiye için. Ve bizi 4,5 yıl sonra, 5 yıl sonra bu beyanname üzerinden sorgulayın, hesaba çekin dedik. İşte bu beyanname içerisinde yüzlerce proje hayata geçirilmiştir. Hizmete dönüştürülmüştür. Bu proje ve seçim beyannameleri içerisinde hazırlığını tamamladığımız bugünlerde belki start vereceğimiz çalışmalar da yer almakta. Bu çalışmalar neticesinde Genel Başkanımızın, Başbakanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın yürütmüş olduğu değerlendirme ve yoklama çalışmaları her yıl gerçekleştirildi. Allah'a hamdolsun seçildiğimizden daha güçlü durumdayız. Bizim de gerçekleştirerek sağlamasını yapmış olduğumuz yoklamalarımızda Allah'a hamdolsun yapılan çalışmaların ne kadar yerinde ve isabetli olduğu ortaya çıkan kamuoyu yoklamalarının neticesine yansımış durumda. Bölgede bu anlamda yarıştığımız bir vilayet yok. Bütün vilayetleri geride bırakmış durumdayız. Türkiye'de partilimiz olsun olmasın bütün belediyeler arasında ilk 100 arasında yer alıyoruz. AK Partili belediyeler arasında ise ilk 50'de yer alıyoruz. Bu anlamda vatandaşa sorulduğunda bize vatandaşın ifade ettiği memnuniyet ve başarı oranının neredeyse %60'ları aşmış olması ise arkadaşlarıma Erzincan halkına ve bize güven duyan, destek veren herkese bir kez daha teşekkür etmemi gerektiriyor. Bu çalışmalara destek veren esnafımıza, bu çalışmalara destek veren tüccarımıza ve beraberinde bütün toplumun kesimlerine teşekkür etmemi gerektiriyor. Çalışmalarımız tabii ki bu süreçte bunlarla kalmadı. Özellikle kentsel dönüşüm projeleriyle ilgili, beraberinde Merkez Çarşısı, Kızılay, Hocabey Mahallesi ile ilgili ve başka dönüşüm projeleriyle ilgili hibrit tramvay sistemi gibi toplu taşımanın bir sonraki adımı olabilecek projelerde olduğu gibi hazırlıklarımız tamam. Bunları 15 Kasım 2013 günü inşallah Erzincan 13 Şubat Kapalı Spor Salonu'nda gerçekleştireceğimiz sunumda kamuoyuyla paylaşacağız. Ancak büyük lider, büyük usta, Türkiye'yi istikrara kavuşturan, karanlıkları aydınlığa çevirme noktasında öncü olan Başbakanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan, yol arkadaşı Bakanımız Sayın Binali Yıldırım Beyefendi ve beraberinde onunla birlikte çalışan tüm ekibinin ülkemize koymuş olduğu hedeflere paralel olarak Erzincan'ın da büyük millet, büyük güç, hedef 2023 olgusuyla 10 yıllık 2013-2023 yerel kalkınma planı hazırlıkları tamamlanmış durumda. Dolayısıyla biz önümüzdeki seçimlerin değil, geleceğin Erzincan'ının rüyasını kurmaya devam ediyoruz, devam edeceğiz. İşte bu yüzden durmak yok, hizmete devam diyoruz ve bütün hemşehrilerimize selam ve saygılar sunuyoruz.